Biz IFF olarak bir açık kapı günü düzenlemek istiyoruz Recep Bey. Bunu bir üniversiteyle yani ulaştırma ya da lojistik veyahut da benzeri alanlarda ders veren bir üniversiteyle birlikte yapmak istiyoruz. Neyi kastediyoruz burada? Bu Almanya'da çok sık yapılan bir şey aslında. Şirket bir gün boyunca kapılarını üniversite öğrencilerine açıyor. Burada her bir departmandan, her farklı pozisyonda onları karşılayacak olan abileri, ablaları olacak ve bunlara istedikleri soruları, merak ettiklerini sorabilecekler. Çünkü lojistik okuyorlar ve çok geniş bir kapsam. İnsan o yaşta yeteneklerini çok bilemeyebiliyor ve yatkınlıklarını. Burada tedarikte mi olmalıyım, satış pazarlamada mı olmalıyım? Acaba muhasebe mi bana lojistikte muhasebe mi yönelsem? Veya bunların hiçbiri değil, ben depoda olmalıyım ya da hava tarafında olmalıyım. Bunu tanıyabiliyor bir alanlara ihtiyaçları var.